Bak. O arabadan inen bak ayağıyla oynuyor, görüyor musun?
Çöpe götürüyor. Orada konteyner var ya, şu mavi çöp.
Burada sabah ne oldu bize bir anlatır mısın?
Ya sabah işte geldim fırına baktım, şey diyorlar var, bomba vardı orada diyorlardı. Patladı bir tanesi. Diğeri de şey ortasındaydı zaten. Onun tam ortasındaydı yolun. Baktım millet burada şey yaptı. Yani ben de korkmadım, gittim. İlk şeyle vurdum, ayağımla vurdum. Ses çıktı. Sonra tuttum valla şey yaptım. Şey vardı orada bir tane çöp bidonu vardı.
Çöp bidonu.
Onun içine attım.
Pek korkmadın mı hiç?
Yok, korkmadım.
Kutunun içerisinde el yapımı bomba çıktı.
Evet, doğru.
Yani vurduğumda patlar falan diye korkmadın mı?
Yok, korkmadım.
Niçin böyle bir şey yaptın?
Öyle. İnsanlık dedim, bir maksat kimse üstüne basmasın diye. Çünkü üstüne bak yine eğer şey yaparsa daha çok zarar görür çevre. Hem bomba hem araba patlar yani. Gittim ben şey yaptım, çöpe attım. Sonra gittim yani.
Ne yaptı sonra polisler seni aldı mı? Bir şey söyledi mi?
Aldılar beni işte. İfademi aldılar. Öyle işte. Sonra beni serbest bıraktılar.
Peki daha önce böyle bir şeyle karşılaştın mı?
Yok. İlk defa.
Polisler bomba olduğunu öğrendikten sonra korktun mu peki gerçek bomba olduğunu?
Yok, korkmadım.
Böyle bir şey olsa yine
Yaparım ya.
niçin yapıyorsun bunu?
Öyle.
Başka insanlar böyle bir zarar görmesin diye.
Evet.
Bir tane de orada patlattılar.
Efendim. Alo.
Buradan çıkarttı, götürdü. Babanı getirdi buraya attı.